İyi akşamlar arkadaşlar. Şu anki inceleme konumuz Formt hissesi. Bu hisseyle ilgili öncelikle şunu söylemem lazım. Hisse bakın çok sert hareketleri olan, dibe getirdikleri zaman sert hareketleri olan ve güzel kazançlar da elde etmeye imkanı tanıyan bir hisse. Bu hissede şu var arkadaşlar. Sert hareketlerle aşağı getirdikleri zaman aynen burada olduğu gibi kanal dibine getirdikleri zaman hisseyi de güzel yükseltiyorlar. Ne yapmışlar? Yaklaşık olarak 5 kat yükseltmişler. Yaklaşık olarak hemen hemen bir yıla yakın da bu kanalı korumuş arkadaşlar. Şu yukarıdaki kanalı korumuş. Ve ondan sonra sert şekilde hisseyi aşağı getiriyorlar. %70'e kadar kayıp, sonra tekrar start. Niye? Burada çok, çünkü çok mal satıldı arkadaşlar. Onların bir tepki yükselişi olacaktı. Bunu yaptı. Yaklaşık olarak paralarını ikiye katladı. Şu dipten kastediyorum. Tekrar sert iniş, tekrar start. Bu tarz bir hisse arkadaşlar. En sonunda ne yapmış? Hemen hemen 1.90. Hatta 1.90 değil arkadaşlar, daha fazla. Dip noktası burası çünkü. 2 kat. Peki şu an ne yapmış arkadaşlar? Bakın en son yükselişten sonra bu hisse yaklaşık olarak %78 oranında kayıp yaşatmış, düzeltme yapmış ve şu an hisseyi yataya sarmışlar. Bu hissede özel olarak soran arkadaşlarımız var. Ben onlar için de özellikle çekiyorum. Onlara da özel olarak mesaj attım. Hani ona anlattığım gibi arkadaşlar, öyle sert hareketler gözlerseniz bu hissede bakın startı buradan da verebilirler. Yukarı yönlü hareketi başlatabilirler. Çünkü burası aslında bu kanal hissenin dinlenme yeri gibi bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Dinlenme yeri, sonra ne yapıyor? Aşağı çekerler. Start veya da aşağı çekmeden yukarı çekip yaklaşık olarak bir kat, bir buçuk kat kar elde ettikten sonra tekrar aşağı sert şekilde aşağı getirebilirler. Ama şu an işte bu işlem gerçekleşmiş. Bakın hedef yapmış, hedeften geri dönmüş ve hisse burada dinlenmeye geçmiş. Aslında arkadaşlar burada mal toplanıyor. Arkadaşlar burada mal toplanıyor. Sonra bakın şu hareketi yapabilir. Şurada hareket var ya. Mal toplanmış toplanmış, sonra çıkartıyorlar, sonra aşağı çak, sonra yukarı fırlat. Bu hareket. Buna benzer hareket burada da beklenebilir. Şimdi biz bunları çekiyoruz ama arkadaşlar tahta bunu izliyorsa <laughs> bu hareketi yapmaz ya. <laughs> Bilmiyorum yapar mı, şaşırtır mı acaba ailesini bilmiyorum da. Çünkü yani gıcıklık olsun diye yapmaya da bilir. Ya bunu yapar arkadaşlar, ya bunu yapacak. Bilginiz olsun. Sert şekilde onları da çizdim bak şuraları falan getirebilecekleri noktaları. Ya bunu yapacak, tahta gıcıklığını yapmıyormuş buna böyle diyormuşum. Veya da arkadaşlar şuradaki hareket gibi start verip yaklaşık olarak ne kadar çıkarabilirler start verirlerse arkadaşlar dibe getirirler birazcık daha.
Ya bir kattan biraz fazla görülüyor arkadaşlar. Yani hemen hemen bir kat diyelim. Fazlasını boş verelim, bir kat diyelim. Bunu yapabilir arkadaşlar. Bu kapasitesi var ama şurası güçlü bir direnç noktası. O da %80 kaç oluyor? %60, %70, %70'e yakın, ondan sonrası daha hızlı gelecektir. Ha, böyle bir hisse arkadaşlar. Yukarı çıkarıyorlar, sonra şekilde aşağı indiriyorlar. Ama şu an için dinlenme bölgesinde. Bu hareketi ben bekliyorum işin gerçeği. İnşallah tahta bizi yanıltmaz. Bu videoda izlemez inşallah ya. İzlerse gıcıklık olsun diye yapmayabilir. Ama yapabilir arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Böyle bir hisse. Şu anda burada dinleniyor arkadaşlar. Mal toplanıyor, dinleniyor. Artık ne derseniz yani. Artık burada planlar oluşturuluyor. Ya bu plan ya o plan. Başka plan yok. Sert hareketleri gene bekliyorum yakın zamanda. Çok uzun, uzun zamanda bahsetmiyorum çünkü uzun zamanda çıkmış arkadaşlar. Yıllarca çıkıyor. Yıllarca, yıllarca değil de daha kısa sürede aşağı iniyor. Ama buradaki inişi biraz daha uzun sürmüş arkadaşlar. Şu inişi uzun sürmüş. Artık bu hareketler yapması lazım. Bu hareketler yapılması lazım. Takipçim dinliyordur inşallah. Bakın istediğin karı inşallah bu hissede elde edersin ama dediğim stratejilere çok dikkat etmen lazım. Evet. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Aşağısını ve yukarısını vereyim ben. Bir aşağısı 1.15, hemen yazalım bunu. 1.15 İnşallah kazanırsın. Başka bir şey diyemiyorum. Borçları olan arkadaşlarımız varmış. Allah borçlarını ödemeyi nasip etsin herkese. 1.05 ve 3 tane vereceğim. Ondan sonrası önemli arkadaşlar. 0.98. Yukarısı için 1 kırması gereken direnç. Arkadaşlar bu hisse aslında start verdikleri zaman şuradaki dirençlerin falan bir önemi yok. Kırıyor zaten. Kırar. Ama gene de verelim. Şu anda bu direnç ve destek aralığında uyuyor diyelim artık. Şu anda uyuyor. Startta uymazlar. Direkt es geçerler. Hemen geçerler zaten. Çok fazla bir direnç oluşturmaz. 1.32. 1.32'nin kırılması halinde 1.52 ve buranın da kırılması halinde yukarısı için söyleyebileceğim 1.68. Evet, bunları da yazalım. Arkadaşlarım çok uzatma falan diyor. Uzatmayayım arkadaşlar. Kısa ve özet şekilde aslında hissenin hareketlerini söylemeye çalıştım. İnşallah dikkat edersiniz. Özellikle katılıyorum söylüyorum. Bunu iyi sıkı takip et. Ve bana da dönüş yap, o hareketleri yaparsa, aşağı iniş hareketini yaparsa ona göre değerlendirme yaparız. 1.15, 1.05, 0.98.
Evet, bu hissenin bakın arkadaşlar kanal aralığı da geniş. Yani aşağısı yukarısı bayağı geniş bir rakam. Aşağı gelirse güzel yükselişler yapar ama şu hareketleri yaparsa çok güzel yükselişler yapar. Ne kadarlık sürede yapmış bakalım. 26 Kasım 2018'in sonu arkadaşlar. 2018 bitmiş artık. 2019 Nisan. Yani 6, evet 5-6 aylık bir süre. Mayıs, Haziran. Evet, 4-5 aylık bir süre arkadaşlar. Kısa sürede bakın, kısa sürede. Hani sen diyorsun ya benim bu kadar zamanım var. İnşallah böyle nasip eder, bir şey diyemiyorum yani. Çok kısa sürede yapmış bak. Yapılabilir mi? Yapılabilir. İnşallah yapar. O takipçim için söylüyorum. Borcu olan bir takipçim var. Bunları da yazalım. Mı yazdık arkadaşlar? Yazmışız ya. Unutuyorum ya. Neyse. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.